Hoş sefa geldiniz gerçek erenler. Hoş sefa geldiniz gerçek erenler. Rahat edin aziz mihmanlarsınız, mihmanlarsınız.
Dost, dost.
Öz gözüyle halımızı görenler, Kerem kamil sahip sahip insanlarsınız. Öz gözüyle halımızı görenler, Kerem kamil sahip sahip insanlarsınız. Sizi seyreyledik batın yüzünde, sizi seyreyledik batın yüzünde, haberdarsız serçeşmenin gözünde, kurban gözünde. Alem belli sohbetinde sözünde, kamil kelam ehli ehli irfanlarsınız.
Dost, dost.
Bu hazarın canı hası, kıyamettir can pahası. Kamil mürşidin nefesi, binler ikişere ses verir. Kamil mürşidin nefesi, binler ikişere ses verir. Aman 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 aman, aman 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 aman. Sen yardım et Şah Merdan, sen yardım et Şah Merdan.
Biz zaten her zaman katliamlara uğramış, soykırımına uğramış, asırlardan beri böyle bir yaşamın içerisindeyiz. Suçumuz ne? Çağdaş olmak, olmak, aydın olmak, insanlara ışık tutmak, barıştan yana olmak, eşitlikten yana olmak, kardeşlikten yana olmak, yetmiş üç millete bir nazarla bakmak, din, dil, ırk, mezhep, renk, kadın, erkek ayrımı asla yapmamak, bize zor geleni kimseye tatbik etmemek, uzun boylu bunlar hepsi bizim ilkelerimiz. Halen torba yasası, bilmem ne yasası, çuval yasası, atamalar, matamalar Aleviliğe değişik bir isim vermenin gayreti içerisindeler. Biz de bu gayreti boşa çıkartmanın içindeyiz. Bizim babamız, dedemiz, sülalemiz, ceddi ceddimiz sisteme boyun eğmediler. Dağda yaşadılar, mağarada yaşadılar, sürgün oldular, toplu katliamlara uğradılar ama sistemin ne Alevisi oldular ne de dedesi oldular.
Bu cemi birlemeye, bu erkanı yürütmeye bizi yetkili kılıyor musunuz? Bizden razı mısınız?
Bilemezsin derdim ile davamı, zalim neşterledi yürek yaramı. Haval ettim Şah-ı Merdan Ali'ye, derd ehliyem nasıl bulam çaremi. Haval ettim Şah-ı Merdan Ali'ye, derd ehliyem nasıl bulam çaremi. Benim davam devam eder Maraş'ta, benim davam duman tüter Sivas'ta, benim davam Hızır Paşa en başta, benim davam Ehli Beyt hep yasta. Benim davam Kerbela'nın vakası, benim davam Eyüp'ün can yarası, benim davam Nesimi'nin derisi, benim davam Bedrettin'in kellesi.
Dost, dost.
Ses üfle. Ya Hak, Ya Hünkar, Ya Hızır.
Allah'ım.
Ya Hak, Ya Hünkar, Ya Hızır.
Zaten
Ya Hak, Ya Hünkar, Ya Hızır.
Bize güzellikler versin Hak. Erler meydanında, pirler katında, pirimiz, üstadımız Selman-ı Pak. Hü, nefes pirdedir.
Madde karanlığı akıl nuru ile, cehalet karanlığı ilim nuru ile, gönül karanlığı aşk nuru ile aydınlanır.
Allah'ım.
Ya Hak, Ya Hünkar, Ya Hızır.
Aşk olsun yolumuzu yol edenlere, aşk olsun bu yolu bize emanet edenlere. Üçlerin, beşlerin, yedilerin hatırına, bu yola emek vermiş pirlerin, mürşitlerin, uluların hatırına, Hak dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı kabul ve makbul eylesin. Dili bizden olsun, nefesi hünkârı pirden, kabulü de haktan olsun, gerçekler zemine hü.
Bismişah Allah Allah. Bu post Hak Muhammed Ali Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli postudur. Hallacı Mansur, Seyit Nesimi gibi dara duranların postudur. Şah Hüseyin'i Pir Sultan gibi ser verenlerin postudur. Cem birliğine, sohbet sırlığına, uğur açıklığına, Allah eyvallah desti post nefes pirdedir.
Şunu bizlerin çok iyi bilmesi lazım. Aleviler Alevi oldukları için katledilmiyorlar. Aleviler Alevi oldukları için bir yerlere sürülmüyorlar. Aleviler Alevi oldukları için toplumun dışına itilmiyorlar. Aleviler muhalif oldukları için, Aleviler mazlumun yanında durmayı ilke edindikleri için, Aleviler zalime asla boyun eğmedikleri için, Aleviler haksız bir davanın hiçbir zaman savunucuları olmadıkları için, düzenin düzenbazlarına uymadıkları için sürülüyorlar, öldürülüyorlar, katlediliyorlar ve toplumun dışında tutulmaya özen gösteriliyor. En temel dileğimiz, talebimiz eşit yurttaşlık hakkı. Onun arkasından gelen din ile Türkiye hiçbir zaman laik olmadı. Hep yırtınıyoruz ya da hep bu laflarla büyüdük, bugünlere geldik. Türkiye laiktir, laik olacak diye. Türkiye hayatının hiçbir döneminde laik bir devlet olmadı. Keşke olsaydı. Diyanet Başkanlığı gibi bir idarenin devlet çatısı altında bulunan bir yönetimin laik olma halinden bahsetmek, siyaseti ve toplumsal yapıyı bilmemek demektir. Dönemin koşulları itibariyle belki bir mecburiyetten Bu oluşturuldu ama bunu oluştururken benim dergahlarıma el konuldu. Ben ibadetten uzaklaştırıldım. Ama onlar devlet koruması ve şemsiyesi altında tekçi, tek gözle topluma bakan Sünni İslam'ı resmi devlet inancı olarak bana yüz yıldır dayattılar ve dayatmaya devam ediyorlar. Bu yolda Alevi toplumunun, Alevi önderlerinin mücadelesi ya zindanda, ya darağacında, ya katliamlarda son buldu. Bugün, bugünün öznesi Maraş katliamıyla ilgili bir hafıza tazelemek. Maraş çok özenle, çok özellikle seçilmiş bir bölgedir. Maraş, Anadolu coğrafyasında Alevilerin ve Kürtlerin ovada rahatlıkla yaşayabildikleri hemen hemen tek kentimiz idi. Sosyal alanda faaldik, ticari alanda faaldik ve giderek güçlenen bir yapımız, şehirde örgüt, örgütlenen bir yapımız Maraş'ta mevcuttu ve giderek güçleniyordu. Maraş'ın nüfusu da giderek artıyordu. sekseni kafasına koymuş, yetmiş faşizminden karnı doymamış egemenler Maraş'ı bugünleri hazırlamak üzere, bugün bu gerici yapıyı başımıza getirmeyi planlayan ve bunu elli yıl öncesinden tasarlayabilen faşist emperyalist blok, Maraş'ı özellikle bir katliam bölgesi olarak seçti ve büyüme, yükselme trendinde olan Alevi toplumunu orada sindirmek, pasifize etmek üzere harekete geçti. Resmi rakamlara göre yüz yirmi canımız Gıjik Dede'den başlayarak katledildi. Akşam komşumuz olan insanlar sabah katilimiz olarak kapımızda belirdiler. Aynı sokakta oyun oynayan çocuklarımız birbirimizin, birbirimizin, birbirlerinin canlarını almak üzere silahlandılar. Ve bu işin başında Ökkeş Kenger, sonradan Şendiller diye e, ismini değiştirdi, ismine lanet.
Faşist bloğu devlet desteğiyle organize bir şekilde örgütledi ve toplumumuzun üzerine bir ölüm makinesi olarak çöktüler. Biz bu katliamları çok öncesinden biliyoruz. Maraş'ın ilk olmadığını da biliyoruz. Ne yazık ki son da olmadı. Günümüze kadar bu katliamlar geldi. Biz Kerbela'ya yanmayı Hüseyni duruş sergiliyoruz süslü başlığı altında diğer katliamlara, yani sanki Kerbela'yı onların önüne koyuyormuş gibi bir hal sergilemeye başladık. Bu yanlıştır. Roboski'ye yanmayan Kerbela'ya hiç yanmasın. Suruç'a, Diyarbakır'a, Ankara'ya yanmayan Madımak'a hiç yanmasın. Acının, gözyaşının her tende ve her vücutta karşılığı hep aynıdır. Benim evladım ölünce ağlayıp törenler düzenlemek, bir başkasının evladı öldüğünde oh olsun demek, ne insanlığa hele hele Aleviliğe hiç sığmaz. Bu toplumda kim zalim karşısında zulme uğramışsa, hangi etnik kimlik zalimler tarafından ezilmiş, horlanmışsa biz o toplumun müsahibiyiz. Yanında olmak mecburiyetindeyiz. O toplumun kavgasını kavgamız olarak bilmek zorundayız.
Emrine oldu gayip, eyledi azmi rahim, eyledi azmi rahim.
Aşk ile.
Kayıptan yandı bir çırak, çünkü yakın oldu Irak.
Allah Allah.
Cebrail getirdi Burak, indi ol Habibullah'ı, indi ol Habibullah'ı. Ayaküstü kalktı server, oldu gönül gözü enver. Sır ile oldu münevver, dedi bu hikmet ilahi, dedi bu hikmet ilahi.
Allah Allah.
Hak buldu Kur'an tebarek, şanına levlak levrek, padişahlar padişahı, padişahlar padişahı.
Aşk ile.
Akdeniz yakası da aydın illeri, kuşlar gider birinde Abdal Musa'ya. Cemalin görünce de eridi dağlar, taşlar gider birinde Abdal Musa'ya. Cemalin görünce de eridi dağlar, taşlar gider birinde Abdal Musa'ya.
Allah Allah, Allah Allah. Aşk ile canlar, aşk ile.
Tatar'dan ayrılan da turna sürüler, her andıkça yaralarım sızılar.
Aşk ile.
İri ufaklı da emli kuzular, hoşta gider pirinde Abdal Musa'ya. İri ufaklı da emli kuzular, hoşta gider pirinde Abdal Musa'ya.
Maraş'taki can verenler, canlarımız için burada bir Maraş adına cem tuttuk. Bu canlarımız da bu Maraş adına tuttuğumuz ceme bir lokma sunmuşlar. Bizim inancımızda buyurun gelin lokma yiyin yok. Aklanmaları lazım. Dara duran canları görüyorsunuz. Bunlar da hoşnut, razı mısınız? Allah eyvallah. Bunların lokmaları yenir mi? E biz de duasını verelim. Bismillah ya Hak.
Allah Allah.
Lokmanız kabul ola, yüzünüz ak ola. Her ne niyete kestiyseniz bir lokmanız bin kazanıza belanıza karşı koya. Cenab-ı Hak Yaradan hiç kimseyi darla, buğzla, zalimin zulmünde uğratmıyor.
Allah Allah.
Gerçeği mümine ya Hak.